Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Foto Akademi yazarlarından Emrah Terzi. Bugün sizlerle paylaşmak istediğimiz konu bokeh panorama tekniği. Bu teknik nedir ve nasıl elde edilir? Öncelikle bokeh etkisi özellikle makro ve portre çekimleri için oldukça önemlidir. Arka planı konudan ayırdığı için fotoğrafa profesyonel ve etkileyici bir görünüm katar. Portre fotoğrafçıları fotoğraflarda bokeh etkisini çok sever. Arkası bulanık olan fotoğrafları nasıl çekiyorsunuz sorusunu duymayan fotoğrafçı yoktur sanırım. Fotoğrafta bokeh elde etmenin en temel ve basit yöntemi açık diyaframlı bir lens ve model ile objektif arasındaki mesafeyi ayarlamaktan geçer. Bokeh etkisi lens ve diyafram bıçaklarının kalitesiyle de doğrudan ilgilidir. Açık diyafram ile çekilen bir fotoğrafta model kadrajı ne kadar fazla doldurursa arka plandan o kadar ayrılır. Kadraj geniş tutulduğunda bokeh etkisi azalmaya başlar. Bokeh etkisi yüksek fotoğraflar genelde model odaklıdır ve kadrajda model dışında ikinci ya da üçüncü bir obje yer almaz. Bu yöntem ile bokeh etkisinden ödün vermeden kadrajı dilediğimiz kadar geniş tutabilir, modelimizin fotoğrafın içerisinden çıkacakmış gibi görünmesini sağlayabiliriz. Bu yöntem için en ideal lens elli milimetre veya seksen beş milimetre, f bir dört ya da f bir sekiz daha genel bir ifadeyle açık diyaframlı portre lensleridir. Bokeh panorama tekniğinin basit ama çok önemli kuralları vardır. Öncelikle makinemizin tüm ayarları manuel modda olmalıdır. Bunun nedeni fotoğrafları birleştirirken netlik, renk, parlaklık gibi tüm fotoğraf değerlerinin birbirleriyle aynı olmasını sağlayarak birleştirme işleminin kolay ve doğru olmasını garanti etmektir. Yani makinemizdeki tüm değerlerin aynı olması gerekmektedir. Birinci olarak manuel mod, ikinci olarak sabit I S O, üçüncü olarak sabit diyafram, dördüncü olarak sabit enstantane, beşinci olarak sabit beyaz dengesi ve altıncı olarak sabit odak noktası. Öncelikle fotoğrafımızı doğru pozlamamız gerekmektedir. İlk fotoğrafımızı ışık koşullarına uygun olacak şekilde diyafram, enstantane ve I S O'yu belirleyerek modelimizi pozluyoruz. Elde ettiğimiz değerleri makineye tanımlayıp örneğin F iki, I S O yüz, enstantane bir bölü iki yüz, beyaz dengesi beş bin iki yüz, otofokus kapalı.
Netlikle ilgili sorun yaşamamak için makineyi manuel moda aldıktan sonra modeliniz ve siz mümkün olduğu kadar hareket etmemeye çalışın. Çünkü otofokusu manuel moda aldıktan sonra model yer değiştirirse ya da siz bir adım geri ya da bir adım ileri giderseniz ayarlanan mesafe bozulduğu için fotoğrafta netlik sorunu yaşayabilirsiniz. Yer değiştirmeniz gerekiyorsa otofokus yardımıyla netliği ayarlayıp yeniden otofokusu kapatabilirsiniz. Bu teknikte fotoğrafı zikzaklar çizerek çekiyoruz. Fotoğrafları birleştirirken sorun yaşamamak ve en etkili sonucu almak için dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta fotoğrafların minimum yüzde otuz oranında iç içe geçmesidir. Yani çektiğimiz fotoğraf önceki fotoğrafın bittiği yerden değil üzerinden başlamalı ki birleştirme işleminde hata olmasın. Dilerseniz artık çekim aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar çekim işlemini tamamladık ve sıra son aşamada. Yani fotoğraflarımızı birleştirme aşamasında. Fotoğraflarımızı iki farklı şekilde birleştirebiliriz. Adobe Photoshop veya Microsoft I C E yardımı ile. İlk olarak Photoshop ile çekmiş olduğumuz fotoğrafları birleştirmekle işlemlerimize başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak fotoğraflarımızı Adobe Photoshop'ta birleştirmeyi deneyeceğiz. Photoshop birleştirme aşamasında neredeyse tüm adımları bizim için ot-, kendisi otomatik olarak yapacaktır. Tek yapmamız gereken File, Automate ve Photomerge'ü tıklamak. Gelen ekranda Photoshop bizden birleştireceğimiz fotoğrafları seçmemizi istiyor. Browse'dan fotoğraflarımızı, e, seçiyoruz. C T R L A ile fotoğrafların tamamını seçip OK tuşuna basıyoruz. Birleştirme seçeneklerinde Auto Mode seçili. Auto Mode bizim için açı ve pers- perspektif ayarlarını otomatik olarak yapacaktır. Alttaki seçeneklerden Vintage Removal ve Geometrik Deformasyon Düzeltme seçeneklerini işaretliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Bu aşamadan sonra Photoshop birleştirme işlemlerini bizim adımıza yapacaktır. Bu işlem fotoğraflarınızın boyutuna, bilgisayarınızın hızına göre on ila ile otuz dakika arasında sürebilir. Birleştirme işleminin tamamlanmasını bekleyip daha sonra işlemlerimize devam edeceğiz.
Arkadaşlar, fotoğrafı birleştirme işlemimiz tamamlandı. E, işlem biraz uzun sürdü fakat, e, fotoğrafımızın boyutu, e, bilgisayarımızın özellikleri, e, buna et-, neden olan etkenlerden bazıları. E, bu şekilde fotoğrafımızın bütün layer'larını Photoshop bizim adımıza oluşturdu. E, maskeleme, hizalama işlemlerini gerçekleştirdi. Sonuç olarak, e, gerçekten tatmin edici, e, bir sonuç elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Bu aşamadan sonra, e, yapacak olduğumuz şey, yapmamız gereken şey, e, katmanların birleştirmek olacak. Katmanları birleştirmemizin sebebi ise, e, çoklu katmanlarda, özellikle bu şekilde, e, çok fazla sayıda olan katmanlarda fotoğrafımızın boyutu oldukça yükselmekte. Mesela bu fotoğrafımızın şu anda boyutu dört nokta bir gigabayt. E, bu dört nokta bir gigabayt bizim bilgisayarımızda yaklaşık olarak yirmi gigabayt ön, ön bellek kullanımına tekabül ediyor. E, bu da bilgisayarımızı, programımızı yavaşlamasına sebep olacaktır. Dolayısıyla, e, katmanların tamamını seçtikten sonra sağ tuş Flatten Image diyerek katmanlarımızı birleştiriyoruz. Katmanlarımızı birleştirdikten sonra az önce dört gigabayt olan fotoğraf boyutu gördüğünüz gibi üç yüz otuz yedi megabayta düştü. E, programımızın performansını da oldukça etkileyecektir. E, şimdi yapmamız gereken, e, şeylerden bir tanesi, aşamalardan bir tanesi, e, daha doğrusu son aşamamız fotoğrafı croplamak olacaktır. Fotoğrafı istediğimiz açıya göre crop değerini belirliyoruz. Örneğin ben bu fotoğraf için bu şekilde bir crop kullanmak istiyorum. Enter'layıp croplama işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada, e, boş beyaz bir, e, alan kaldı. Bu alanı da yine aynı şekilde doldurmamızın birkaç farklı yöntemi var. Bunların içinde en, e, etkin, en kolay olanlardan bir tanesi Clone Stamp aracı ile bu alanı doldurabiliriz. Fotoğrafımızdaki boşluğu doldurduk. Fotoğrafla işlemimiz, e, Photoshop'ta düzenleme işlemimiz tamamlanmış oluyor. E, şimdi bir diğer alternatif program olan Microsoft I C E'de aynı fotoğrafı birleştirmeyi deneyeceğiz. Bakalım onda nasıl sonuçlar elde edeceğiz.
Microsoft I C E programı panoramik fotoğraflarımızı birleştirmek için, e, Photoshop'tan en azından, e, bokeh panorama elde etmek için Photoshop'tan biraz daha kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. E, biraz daha basit olduğunu söyleyebiliriz. E, programı çalıştırdıktan sonra çok basit bir arayüzü var programın. New Panorama butonunu tıklıyorum. Fotoğraflarımı yine aynı şekilde tamamını seçip aç diyorum. Bana seçmiş olduğum fotoğrafların ön izlemelerini gösteriyor. Ee, devamında Next tuşuna basıyorum. Bu arada birleştirme işlemini yine aynı şekilde bu fot-, bu seçenekler Photoshop'un içerisinde de vardı. Ee, yine otomatik olarak bırakıyorum. Buradaki seçenekleri çok fazla değiştirmeme gerek yok. Çünkü işlemleri bizim için, e, otomatik olarak yapacaktır. Fakat siz buradaki seçenekleri, buradaki alternatifleri kullanarak, e, farklı şeyler deneyebilirsiniz. Farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben işlemi tamamen programa bırakıyorum ve Next butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar birleştirme işlemimiz tamamlandı. E, Photoshop'tan çok daha hızlı, çok daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. E, bu aşamadan sonra fotoğrafımızın açısını, perspektifini dilediğimiz gibi, eğer bir kusur varsa kusurunu giderecek, giderecek şekilde ya da, e, de-, farklı bir hava katmak amacıyla değiştirebiliriz. E, bu, bu menüdeki seçenekleri deneme yanılma yöntemiyle, e, buradan çok farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben direkt olarak, e, düz bir şekilde fotoğrafımızı cropluyorum. Crop menüsüne geçiyorum. Dilediğim crop miktarını seçiyorum. Tekrar Next butonuna tıklıyorum ve son aşama olan exportlama aşamasına geçiyorum. Fotoğrafımızın formatını, e, buradan JPEG yerine ben TIFF olarak seçiyorum. Daha fazla bilgi içermesini istediğim için. Seçeneklerimizi tamamladıktan sonra Export to Disk diyerek fotoğrafımızı bilgisayarımıza kaydediyorum.
Arkadaşlar işlemlerimizi tamamladık. Bokeh panorama tekniği bu şekilde yapılıyor, bu şekilde elde ediliyor. Teknikle ilgili sormak istediğiniz soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bize destek olmak için YouTube ve Facebook kanallarımızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.